Ben eee sağlık teknikeri olarak çalışıyorum eee, ambulansta. Bu durum için şöyle bir şey söyleyebilirim. Her gittiğimiz mahallede biz bu durumu yaşıyoruz. Özellikle Keçiören tarafı olsun, Atakule tarafı olsun, Mamak tarafı olsun biz bunu hep yaşıyoruz. Yani bunun için defalarca valilik olsun, ondan sonra sokak dernekleri olsun biz bu durumu anlattık ama yani eee, bunun için ellerinden gelen bir şey yok gibi gözüküyor.
Nasıl nüfus planlaması yapıyorsan buna da yapacaksın. Yani sonuçta bu hayvanlar kesinlikle istediğin kadar ilaçla, istediğin kadar bakım yap, istediğin kadar aşı yaptır. Hastalık yuvası yani. O nedenle gerektiği kadar çoğaltılmalı, çoğalmalarına izin verilmemeli. Ee, böyle düşünüyorum ben. Dağcıyım. Ee, herkesten daha fazla da doğayı bilirim. Doğada da gereğinden falan fazla olan her şey e, hayvanların birbirlerini e, yemeleri şeklinde bir e, besin zinciri var. Fazlası yok edilir yani.
Hayvanı suçlayamazsınız. Yani kedi niye e, kıskanç diye, karga niye çok zeki diye, tilki niye kurnaz diye, sırtlan niye leş yiyor diye onu ne kadar suçlayabilirsiniz?
Doğasında var yani ısırmak.
Doğasında var tabii. Isırabilir de, yanlış da yapabilir, sokakları da pisleyebilir, çocukları da korkutabilir.
En, en ekonomiyi hem de en mantıklı yolu seçmemiz lazım.
O da uyutmak.
Aynen öyle.
Ankara'daki sokak hayvanları hakkında ne düşünüyorsunuz? Başıboş hayvan sorunu var mı sizce?
Yani çok had safhada. Özellikle e, ben Törekent'te oturuyorum. Bizim oturduğumuz bölgede e, başıboş e, hayvan bayağı e, had safhada. E tabii bizler de e, hayvanları seviyoruz ama özellikle benim sabahleyin kızım e, altıda işe işe e, gidiyor. Orada yani aklım hep orada kalıyor işin açıkçası. Yani kısırlaştırma mıdır yoksa onları bir toplu alanda şey iyi bakım mıdır? Ama gerçekten Ankara bölgesinde e, bayağı bir bu büyük bir sıkıntı olmaya başladı yani.
En mantıklısı kısırlaştırmada nereye kadar yani? Tamamını kısırlaştıramıyorsun zaten. Barınak o kadar da maliyetli ve kaldırabilecek bir ülke değiliz.
Bence Ankara'nın sokak hayvanları değil de e, bu işle ilgili e, yetkililer sorun Türkiye'de. Yani hayvan başıboş bırakılmamalı tabii ki. Sokaklarda e, akılsız bir hayvan, e, insan gibi düşünemeyen bir hayvan kendi hür iradesine bırakılamaz. Ya sahiplendirilmeli ya da devlet tarafından kontrol altına alınmalı. E, hayvanı suçlayamazsınız.
Yani kedi niye e, kıskanç diye, karga niye çok zeki diye, tilki niye kurnaz diye, sırtlan niye leş yiyor diye onu ne kadar suçlayabilirsiniz?
Doğasında var yani ısırmak.
Doğasında var tabii. Isırabilir de, yanlış da yapabilir, sokakları da pisleyebilir, çocukları da korkutabilir. Bu onun doğasında var. Bu doğasında olmayan yöneticiler ne yapıyor onu merak ediyorum.
Peki hataları ne yöneticilerin?
Yani adamın beyinleri yok mu?
Yöneticilerin burada ihmalleri veya hataları nedir?
Yöneticilerin nerede ihmali yok ki?
Ya sokak hayvanları konusunda mesela ne gibi şeyler yapılabilir?
Mesela e, gerek hükümet olsun, İçişleri Bakanlığı, gerekse belediyeler e, sokak hayvan, başıboş hayvan bırakmamalılar.
Çözüm ne sizin için?
Ya bunları e, barınaklara almalılar, kontrol altına, ya bir şekilde e, bunların doğumunu engel, e, kısırlaştırılmalı ve bunlar sokaklarda sahibi olmayan hayvanlar boş gezdirilmemeli. Avrupa'da böyle bir şey yok.
Daha geçenlerde biliyorsunuz Keçiören'de bir tane çocuk köpekler tarafından parçalanmıştı. Bu köpeklerin bu şekilde sahipsiz bir şekilde sokakta bir araya gelmeleri bir tehlike arz ediyor insanlar için. Onların da bir yaşam alanına ihtiyaçları var ama şehirden toplatılması gerekiyor diye düşünüyorum.
Ya şimdi şöyle ben eee sağlık teknikeri olarak çalışıyorum eee, ambulansta. Bu durum için şöyle bir şey söyleyebilirim. Her gittiğimiz mahallede biz bu durumu yaşıyoruz. Özellikle Keçiören tarafı olsun, Atakule tarafı olsun, Mamak tarafı olsun biz bunu hep yaşıyoruz. Yani bunun için defalarca valilik olsun, ondan sonra sokak dernekleri olsun biz bu durumu anlattık ama yani eee, bunun için ellerinden gelen bir şey yok gibi gözüküyor. Avrupa'ya bakıyoruz. Avrupa'da insanlar eee, bunlar için bir barınak düzenliyor, sahiplenmeye çalışıyor ama Türkiye'deki bu sorun bir türlü al- a- alışılamıyor. Yani bu konuda e, hükümetin de nasıl bir adım atacağını da bilmiyoruz.
Sizce çözümü nedir bunun?
Ya çözümü elbette ki tüm hayvanlar bir candır. En başta bunu bilmek gerekiyor ama ya çözüm olarak bir birey olarak düşündüm. Kısırlaştırılması ilk önce. Kısırlaştırarak bu durumu çözebilirler belki.
Ee, başı baş boş hayvan sorunu var. Ama çocuklarımız hayvanlardan daha önemli. Yani bir tane köpek öldü diye her şeyi ayağa kaldıran insanlar, yüzlerce çocuğumuz öldü, sesini çıkartmıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Bence geçmişte olduğu gibi, tarihimizde olduğu gibi boşta kalan köpekleri e, kısırlaştırmak yetmez, kesinlikle uyutmak gerekiyor. Ya bu ben bir doğa severim, hayvan severim kesinlikle.
İtlaf.
Ama insana zararı olan bütün haşereleri nasıl yok ediyorsak, ilaçlıyorsak onların da uyutulması gayet normal yani. Bunu e, hayvan düşmanlığı falan olarak kimse algılamasın. Yani sonuçta bu hayvanlar kesinlikle istediğin kadar ilaçla, istediğin kadar bakım yap, istediğin kadar aşı yaptır. Hastalık yuvası yani. O nedenle gerektiği kadar çoğaltılmalı, çoğalmalarına izin verilmemeli.
Ben Mamak Akşemsettin Mahallesi'nde duruyorum. Orada ormanın etrafı hep köpek. Yani başıboş hepsi de. Saldırıyorlar. Gece çocuklar eve gelemiyor.
Yani o meydanlarda, o boş arsalarda falan hep orada yatıyorlar. Çocuklar evden yardım istiyorlar büyüklerinden. İlk başta belediyelerin daha güzel bir orman kenarlarında güzel güzel barınaklar yapıp o hayvanları götürüp oralarda yaşatması lazım.
Yaşatması lazım.
Ankara'da Temelli'de oturuyorum. Ee, bizim orada yaklaşık olarak yirmi otuz tane köpek var ve, ve ışık yeni geldi. Ondan önce orada çocukları ısırdılar, büyükleri ısırdılar. Herkes korkuyor. Yani kesinlikle bir başıboş hayvan sorunu var. Özellikle de köpekler, hangisi kuduz hangisi değil belli olmuyor. Kimsenin yapabileceği bir şey yok. Söylüyoruz, kimsenin umrunda değil. Hiçbir şekilde sesimizi duyuramıyoruz.
Çözümü ne sizce?
Ya çözümü anca belediyenin bizi umursayıp bu hayvanları teker teker toplamasıdır.